Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle aynı zamanda yani Bloodly ile Minecraft oynayacağız. Yay! Sen de ses ver Bloodly. Niye ses vermiyor? Küstün bana.
Bugün ilk videomuz. O yüzden çok mutluyum.
Arkadaşlar siz gelmeden önce Creative'den birkaç tane eşya aldık. Onlar var. Yaşadığımız yerde öğrendiğimiz kadarıyla zümrüt geçiyormuş. Bloodly aldın mı eşyaları? Niye sandıkta şeyi almadın şalkırı?
Evet.
Şalkırı kazabiliyorsun ya.
Tamam. He, doğru söylüyorsun.
Boşuna mı eşya aldık oğlum biz Creative'den? Gel Bloodly hadi yerleşecek yer bulalım. Takip et beni.
Bekle.
Neden? Hadi hızlı ol. Yavaş, çok yavaş oynuyorsun Bloodly, çok yavaş. Gel Bloodly gel.
Ya.
Gel.
Geliyor.
Geliyor mu? Takip et beni.
Hı hı.
Hadi bakalım. Efe sence nerede yerleşelim ya?
Deniz kenarı mı olsun?
Evet Bloodly bence de oraya yerleşelim.
Deniz var mı?
Bloodly ama orası uzak değil mi Bloodly?
Bilmiyorum, belki vardır yakınlarda.
İnşallah Bloodly inşallah. Ha bak burası güzel gibi aslında Bloodly, ne dersin?
Güzel.
Böyle ovada bir bakalım etrafına. Güzel malzemeler var mı Bloodly? Bak yukarıda kar tepesi var Bloodly.
Evet.
Evet çok güzel değil mi? Yarın yeni video gelir mi Bloodly?
Bence gelir ya. Ne de?
Hadi gel buraya yerleşelim, bence de burası güzel. Belki ileride buraya köy yaparız ha.
Evet.
Hadi envanterdeki eşyalarını hazırla.
15.45. Ben şuraya yerleşiyorum. Burası benim olsun.
Pika 15.45 demene gerek yok. Pika de geç sen.
Pika tamam.
Üşeniyorum çünkü öyle uzun uzun söyleyeceğine git Pika'ya da geç.
Ben şuraya. Ben evimi şöyle tasarlayacağım.
Ha bak sakın benim evimin dibine yapma.
Sen de benim.
Ben başladım çünkü.
Ben de.
Aferin sana. Cam aldın mı? Camın yoksa cam atabilirim biraz.
Büyük tek camım var.
Aferin sana da. Arkadaşlar bu arada bir iki hafta içinde yeni bir tane oyuncu alacağız. Yani takipçilerimizden biri oyuna girecek. Kısacası yani takipçilerden birini sunucuya alacağız. Acaba o şanslı kişi kim olacak? Kim olsa sevinirsin böyle olayım?
Bilmiyorum.
Şansa değil mi?
Bu videoya bağlı. Yani.
Şans bir de şans işi şans.
O da bizimle videolara gelir hem. Güzel olur. Direkt ona da blok falan atarız.
Şu anda takipçimiz yok. O yüzden bilmiyorum.
Biz çok fakiriz. <laughs> Değil mi Bloodly'cim?
Evet.
Neyse. Sen kaç stack odun aldın?
Şu anda beyazlardan 3 istek, siyahlardan 2 istek.
Maşallah Efe niye işte Blood niye o kadar şey aldın?
Büyük ev yapıyorum.
Büyük mü? Çok mu büyük?
Evet.
Niye o kadar büyük?
Canım istedi.
Ben minnacık bir şey yapıp geçeceğim.
Tamam.
Sonuçta Minecraft'taki temel eşyalar belli zaten. Niye o kadar büyük bir ev yapayım ki ben?
Allah canım.
Bu arada akşam oluyor ha. Yatacağız az sonra.
Ha, yatağa kaldı mı çok bilmiyorum da almışımdır.
Ben kırmızı kara aldım.
Dur yatağa kalmışım mı bakıyorum. Almışım.
Yatak almadıysan atmayacağım. Kendin gidersin koyun kesersin sonra. Koyunları güdersin. Şu anda yapmaya çalışıyoruz sonuçta. İlk videomuz arkadaşlar bu arada. Hatalar çok olacak. Ama olsun. Olsun, ne yapalım.
Hey abi ben işte Pika ben elmas setimi giyiyorum.
Elmas setini zaten giysen niye giymiyorsun?
Giymeyi unutmuşum.
Çok zekisin Bloodly'ciğim.
Evet bunu biliyordum.
<laughs> Bunu biliyordum diyor bir de. Hadi devam edelim. Aa, inşallah kürek almışızdır diyecektim.
Tamam.
Küreğin var değil mi senin?
Ben aldım ya hepsinden elmas.
Hepsini de elmasını almışsın bir de insan bir demir alır.
Sen de elmas aldın.
Kanıtlayabilir misin?
Evet.
Nerede?
Envanterini göster.
Envanterimi ben gösteremem.
Neden?
Üşeniyorum.
Üşenme. Ana zombiler geldi.
Efe, Bloody git yat Bloody.
Aa,
Bloody git yat. Bloody. Yat Bloody yat.
benim yakınımda zombiler var. Yatmaya çalışıyorum. Yattım yes.
Yattın mı? Tamam hadi sabah olsun da hemen.
Aa, uy, adam bana vurdu ya yataktayken Pika.
Ya hadi uyu Bloody. Beni bak sinirlendiriyorsun Bloody.
Yataktayken adam bana vurdu.
Bak.
Yakınlarda canavar var diyor.
Bloody seni keserim Bloody. Seni keserim.
Ya. Elimde bıçak yok.
Yat Bloody. Yat Bloody.
Dur bakıyorum. Yatmaya çalışıyorum da yatamıyorum. Senin evine sığınsam yatağımı kırıp geleyim.
Ya. Tamam Bloody. Gel gel ben yatak var Bloody gel.
Ah,
Gel Bloodly, bende yatak var, niye gittin?
şu anda beni kovalıyorlar.
Hemen yatalım hadi Bloodly, koş koş.
Kovdun mu?
Hı hı.
Allah. Heh, uyudum.
Hadi Bloodly, başarabiliriz.
Başarabiliriz. Pika gene uyandırdılar.
Aa ya Bloodly! Senin o zombilerini çağırdın, o zombileri var ya alacağım. Senin bir yerine
Ben nereden bileyim?
keselim bari.
Ben uyuyorum Pika.
Ya ben kestim, hadi geldim geldim. Hemen. Uyu Bloodly. Bloodly.
Uyu Pika.
Hadi git Bloodly. Kış kış.
Heh, sabah oldu lan.
Senin yüzünden ben işkence çektim burada.
Aa, oyun dondu lan, vurma canım az.
Kötü Bloodly. Senin yüzünden burada katliam yapıldı. Neyse devam.
O canıma da değsin.
Canım gitti ya. Neyse. En azından yemek almışım.
Şanslı.
Sen yemek aldın mı?
An.
Altın al, elma zaten almak yasaktı. Ya, yani bir zahmet onu da almayalım hep. Onu da alırsak yani oyunun tadı çok kaçacak iyice.
Evet.
Bir halt yapmamış olacağız koskoca şeyde.
Enderman var, dikkatli ol.
Oo, Enderman var Efe, Enderman var. Aa, benim eve bloğum gitti lan. Senin evine yetecek mi Bloodly?
Benim belki yetecek ya.
Allah'ın izni peygamberin kavliyle.
İnşallah yeter.
İnşallah inşallah Efe inşallah. Ay Bloodly. Bloodly.
İnşallah yeter.
Tamı tamına 3 tane odun kaldı. Gel sana atayım Bloodly gel. Gel sana sadaka gel gel. Sadaka gel. Sadaka atıyorum Bloodly, pişt pişt Bloodly. Al dilenciye sadaka.
Sen bana at, bana gelir.
<laughs>
3 tane blok. Ne işime yarayacaksa alalım ver.
Çok işine yarayacak o bloklar Bloodly. Çok işine. Ya aslında ilk bölümün amacı arkadaşlar şey yapmaktı. Ev yapmak. Belki ileride başka tarzda videolar gelir. Yarışmalar düzenleriz. Yani böyle yaparız bir şeyler, deneriz. Belki daha iyi olur. Belki ileride gelişiriz. Şu anda kapatıyoruz. Evimizi yapıyoruz. Hedefimiz Minecraft'ın artık Bedrock'tan çıkıp Minecraft'ta şeye girmek. Değil mi Efe? İşte Blood'u Java almak değil mi? Java serverına. Bilgisayar versiyonu alıp bilgisayar alıp sana bilgisayar versiyonunda oynamak bu oyunu.
Evet.
Hı. Oh mis gibi de evim oldu Bloodly.
Benim evim daha güzeldir.
Hayır Bloodly, benimki daha güzel. Benimki çok güzel. Bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor Bloodly. Şuraya bir tane fırınımızı şuraya. Biz niye 64 tane?
Şu balta iyi ki var. Ha.
Hı?
Şu balta iyi ki var.
Hangi balta? Bloodly.
Ay bak. Çünkü odunları hep yanlış yere koydum.
Hı hı. Gereksizleri artık şu sandığa atayım ben ya. Gereksiz.
Ana odun çok az kalmış.
Şöyle şunlar gitsin. Bunlar şu an gerek yok bunlara. Bunlar kalsın. Aa, evi aydınlatmadım ben. Meşale almışız. Envanterimi de yanlış yerine koyduk onu da. Hı. Şunları şöyle şuraya koyalım mı? Oh mis gibi. Canım evim, güzel evim. Kapatalım şöyle. Gereksizleri yine atalım. Envanterimizi düzenleyelim hemen. Hı, tamam, envanterimiz de oldu. Neredesin Bloodly? Bloodly, Bloodly. Ne yaptın? Yaptın mı evini Bloodly?
Blok atsana.
Bende de blok yok Bloodly.
Ya. Ama bloğum kalmadı.
Git ormanlarda keşif yap Bloodly. Bul ki Bloodly yani. Onu da mı ben söyleyeyim? Çatıyı da başka blokla kapak. Ne yapalım? İnşallah yeter Bloodly'cim. Bak yetti işte. Neyini yetmiyordu Bloodly? Daha bembeyaz bunda mı var?
Yetmedi. Çatıyı nasıl kapatacağım Pika?
Şurada şeyler var ya, git meşe odunu kaz. Meşe odunu da kapat.
Hı, tamam onunla kapatırım.
Çok belli olmaz zaten.
Bence de.
Diğer bölümde bir maden mi yapsak diyeceğim, zaten elmas çıkmışız ya.
Şimdi çatım kaldı, bloklarım bitti Pika. Ben şu anda blok almaya gidiyorum.
Oo tamam. Nasıl olmuş evin bu arada Bloodly'cim, baktın mı evime?
Bakamadım.
Bak nasıl?
Güzel.
Güzel değil mi? Tam bir hayatta kalma evi.
Ben
Hadi sana ben de yardım edeyim. Ben kazarım şimdi, dur.
Ha, kim kazıyor?
Ben sana yardım ediyorum Bloodly. Vallahi bak kafanı çakarım ha.
Ha.
O eşek var. Eşek eşek. Aklıma şey geldi.
De.
Fuko geldi. Fuko'nun kahyası var ya. <laughs> Bam bam bam.
Neyse biraz katliam yaptık. Kimse görmeden, kimse görmeden Efe.
Hı hı.
Bloodly kimse görmeden.
Ya.
Bloodly niye oradasın hep?
Tamam bu kadar. Şu anda odun yapıyorum. Heh, odun bu kadar yeter ya.
AFK'sın. Bloodly bak bak canı çeksin Bloodly Bloodly. Bak bak şuna bir bak Bloodly.
Nereden? İşte ya pika ya. Yarım kalbim kaldı.
İzik Bloodly. İzik izik. Ha bu arada yataktan şey almayı unutma ha.
Yemek yedim.
Sonra bak da başka yerlerde doğarsın, yarım saat uğraşırız.
Zaten bir yakın yere yapıyoruz.
Yakın yere yapıyoruz yapmasına da onun bir de yürümesi var. Akşam bir de öldün mü? Oo.
Çok zor.
Kapatabilecek kadar odun var mı?
Elmas yok.
Çıktı mı odun o kadar?
40 tane çıktı ya. Meşe odunu 40. Şu anda yapıyorum da 10 tane kaldı.
Hı hı. Tamam Bloodly'cim.
Bana biraz odun alsana ya.
Odunum yok Bloodly.
Ha bitti. Kaldı.
Bloodly başaramadık Bloodly.
Ben senden yatağımı alacağım.
Bloodly senin yatağın yok mu?
Ha doğru vardı. Elimdeymiş.
Hadi ben sana biraz odun kazıp getireyim.
Getirsene.
Odunum yoktu fakirim.
Ben bir öleceğim ya. Yarım kalbim kaldı.
Ya git yemek ye, ben sana yemek atayım. Bende 3 stek yemek var.
Tamam.
Neredesin Bloodly'cim?
Şu anda evimden yatağımı koyuyorum ve camını.
Bloodly Bloodly vereceğim Bloodly gel gel.
Cam alıyorum da eve gidiyorum.
Yemek atıyorum Bloodly. Attım Bloodly.
Acıkmış.
Bloodly evine çıkılmıyor. Ne kadar da kötü bir ev.
Boş ver. Atıyor mu blokları?
Ben yapıyorum Bloodly. Evine emeğim olsun.
Tamam.
Hadi kat, bir tane kattım.
Ben şimdi meşalelerle şey yapacağım. Meşalelerim yok lan, ben almıştım.
Fakir. Evet, Bloodly, Bloodly bir tane odun kazmadığım için eksik kaldı.
Ana meşale.
Gidip bir tane odun kazıp geliyorum. Sadece bir tane.
Meşale versene la, ben meşale alamam.
Vereceğim vereceğim gel. Gel bul beni.
Pika bana meşale.
Evini onaran biz, meşaleyi veren biz. Ne olacak Bloodly bu iş?
Meşaleyi sen verecektin. Sen bana söylemiştin.
Ama almadıysan verecektim ki sen de aldım demiştin Bloodly'cim de neyse daha.
Hayır.
Gel hadi gel.
Sen yarısını.
Al.
Oh meşale de meşale.
Gel Bloodly'cim gel gel.
Benim.
Yaptım evini gel. Çatısı bitti. Son 4 blokçuk kullanacağız Bloodly.
Tamam. Ben de meşalelerimi koyayım. Pika.
PiKaChU. <laughs> Kapatıyoruz, kapatıyoruz ve yaptım. Yay.
Yupi.
Hadi bitir hadi.
Şu anda meşaleleri koyuyorum. Farkında mısın?
Tabii ki de farkındayım Bloodly'cim. Hadi meşaleleri koy. Bitti mi? Sonra hadi koy onu da. Diğerini de koy.
Dur şurada da.
Gel Bloodly gel.
Bitti.
Gel Bloodly.
Şimdi eşyalarımı koyacağım.
Eşyalarını koy hadi artık videoyu kapatalım. Ne yazık ki 15 10 16 dakika olmuş. Yeter bu kadar. Fazla olunca şey oluyor.
Tamam.
Yüklemesi de uzun sürüyor ya. Bir de o kadar süremiz yok şu an seninle.
Allah yanlış şeyi koydum.
Ya Efe başlatma hadi. Koy şu fırını da. Ha, oldu.
Tamam. Mik oldu.
Şimdi evimize oylar takipçilerimiz gel. Arkadaşlar şimdi ilk olarak benim evimi gösteriyoruz.
Tamam.
Gel Efe. İşte gel Bloodly gel. Bak bak nasıl evim.
Güzel.
Gel.
Gayet.
Şimdi bu, senin evine gidelim Bloodly.
Gel gidelim.
Bloodly'ciğim, Bloodly'ciğim. Gir Bloodly eve. Gir gir gir.
Dursana. Dur.
Bu hangisi? Kimin evi daha güzel arkadaşlar?
Bence benim.
Yani yorumlarda oylayın. Kimin evi güzelse onun evi kazansın.
Tamam.
Neyse. Gel Bloodly'cim. Bak bana. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.